Merhaba arkadaşlar. Bu uygulamada ERP içindeki üretim modülünde bulunan üretim kontrol fonksiyonlarının uygulamaları ile ilgili bazı örnekler vermeye çalışacağız. Üretim kontrol sürecine göz atacak olursak, üretim kontrolde daha önce planlama uygulamasında gösterdiğimiz malzeme ihtiyaç planlamasında belirlenen üretim ihtiyaçları veya diğer bir ifadeyle planlanmış siparişler, üretim siparişlerine veya piyasadaki tabiriyle iş emirlerine dönüştürülür ve üretim merkezlerine, iş merkezlerine üretim siparişleri açılır. Daha sonra üretim gerçekleştikten sonra yapılan üretimlerin girişleri, yani teyitler gerçekleşir. Üretim girişleri sırasında da ERP için çok önemli veriler toplanır. Bunlar tabi stoklarla ilgili olanlar, muhasebe ve finansla ilgili olan veriler, insan kaynakları ve kalite yönetimi ile ilgili olan birçok data ilgili modüllerde kullanılmak üzere üretim girişleri sırasında toplanabilirler. Genel olarak üretim kontrol sürecinde arkadaşlar bu uygulamada üretim siparişlerinin oluşturulması ve onaylanması, malzemelerin depodan çekilmesi, üretime gönderilmesi, üretimin girilmesi ve stoğ mal girişinin yapılması aşamalarından bahsedeceğiz. İmalat siparişlerinin oluşturulması biraz önce de değindiğimiz gibi malzeme ihtiyaç planlamasındaki imalat ihtiyaçlarına bağlı olarak gerçekleştirilir. Tabii ki burada önemli veri imalat siparişlerinde iş akışları verisidir. İmalat ihtiyaçlarındaki imalat kadar imalat siparişi açılırken iş akışlarında da ki verilerden de istifade ederiz. İmalat ihtiyaçları bize ne kadar ve ne zaman ihtiyacımız olduğunu ilgili imalat kalemine onu söyler. Diğer imalat siparişi için gerekli olan iş akışları ise o ilgili imalat siparişinin hangi işlem yerinde ve hangi sırayla yapılacağını bize gösterir. Ve bunun sonucunda da imalat siparişleri üretime gönderilirler.
Burada ne kadar ve ne zaman bilgisini nasıl aldığımızı bu yine 701 kodlu gövde üzerinden göstermeye çalışalım arkadaşlar. Ne kadar ve ne zaman için buraya tıklarsak biliyorsunuz malzeme ihtiyaç planlamasından veri almıştık. Gövde için şöyle demişti en son MRP prosesini çalıştırdığımızda 1800 adet ne kadar bilgisinin cevabı bu. Bu kadar. 1800 adet sipariş açmalıyız. Ne zaman lazım? 5 Aralık'ta lazım. Ne zaman açmalıyız? En geç 3 Aralık'ta açmalıyız şeklinde bilgiyi veriyor ve biz bu bilgiyi referans alarak imalat siparişini gerçekleştiriyoruz. Bu imalat siparişi tabii hangi işlem yerinde ve hangi sırayla yapacağımız bilgisi de biliyorsunuz iş akışlarından geliyor. Öncelikle oraya geçmeden bunu bilgisayar ortamındaki raporundan da görelim. Bilgisayar ortamında böyle bir rapor almıştık biliyorsunuz. İmalat ihtiyaçları şeklinde MRP bize vermişti. En üstteki gördüğünüz gibi bakın gövde köşe vanasının gövdesinin siparişinin 3.12.2010'da açılması gerektiği bilgisi ve miktar olarak da 1800 adet burada yazıyor. Kare çerçeve için alalım. Ve bunun ihtiyacının da 5.12.2010'da olduğu bize gösteriliyor. Bu referans alınarak bu ekrandan imalat siparişi açmamız mümkün. Tabii diğer önemli bilgi imalat siparişleri için daha önce de belirttik. Hangi işlem yerinde hangi sırayla. Bunun için de iş akışları gerekiyor. İş akışlarında da oluşturmuştuk biliyorsunuz. İlgili gövdenin 4 tane operasyonu var ve bu sırayla gerçekleşecek. Birinci operasyon metal çubuk kesme, daha sonra sıcak metal pres, otomatik diş açma ve krom kaplama işlemlerinden geçecek. Bunlar için bu üretim bölümlerine gitmesi gerekiyor sırayla ve şu tezgahlarda, şu işlem yerlerinde operasyon görmesi gerekiyor. Bu bilgi de bizim imalat siparişleri ne ilişkilendirilerek üretime gönderilir ve bu sırayla imalat siparişinin gerçekleşmesi sağlanır. Bu bilgi de tabii ki bilgisayar ortamında mevcut idi. Onu da gösterelim. Gördüğünüz gibi 701 kodlu gövdenin, köşe vanası gövdesinin operasyonları sistemde daha önce beraber kaydını yapmış idik ve her bir operasyonun nerede yapılacağı sırayla burada belirtilmiş ve hatta hangi operasyonda hangi malzemenin tüketileceği, bunlar ürün ağacından. Bir numaralı operasyonda pirinç çubuğun birim olarak 0.2 kilogram bir tanesi için.
4 numara operasyonda da 207 kodlu kromun 2 gram tüketileceği kaplama atölyesinde, o da burada belirtilmiş. Şimdi imalat ihtiyaçlarını referans alarak, yani biraz önce gösterdiğimiz ekrandaki şu kısmı tıklayarak bunu direkt olarak imalat siparişine, imalat ihtiyaçlarından imalat siparişine dönüşüm sağlamamız mümkün arkadaşlar. Bu imalat siparişini gerçekleştirdikten sonra bunları form olarak içerideki atölyeye veya atölyelere dağıtmamız mümkün. Mesela burada gördüğünüz form işte hangi stok koduna, gövdeye sipariş açılmış, ne kadar açılmış, 1800 adet, siparişin numarası, hangi tarihte açıldı, 3 Aralık'ta açılmış, ne zaman ihtiyaç duyulduğu, 5 Aralık'ta ihtiyaç duyulduğu ve bu siparişin gerçekleşmesi için hangi malzemelere ihtiyaç duyulduğu, pirinç çubuk ve krom kaplama malzemesi ve bunların kullanılacağı operasyonlar, daha sonra da hangi operasyonlar hangi sırayla göreceği ve bu form aynı zamanda imalattan bilgi toplama formu olarak da kullanılabiliyor. Bu operasyonlar gerçekleştikçe gerçekleşen miktarlarda buraya girilebilir ve bu form ilgili kişiye geri gönderilip bilgisayara kaydının işlenmesinin yapılması sağlanabilir. Tabi bu bir örnek sipariş, imalat sipariş formu tasarımıdır. Değişik firmalarda, işletmelerde daha farklı değişik formlar ihtiyaca göre düzenlenebilir arkadaşlar. Bu bir örnek olarak size gösterilmiştir. Tabi kompüterize bir ortamda, bilgisayarlı bir ortamda belki böyle bir formun dolaşması uygun görülmeyebilir. Çünkü zaten bilgisayarda girilen veri ilgili kişilerin önüne düşmüştür. Şurada gösterelim. İşte gördüğünüz gibi imalat siparişleri demin açıldığında böyle ekran üzerinde bu gördüğünüz imalat siparişi şu operasyonları gerçekleştirmek üzere efendim 1800 adet açılmış. Burada gördüğünüz gibi sipariş tarihi 3, teslim tarihi de veya ihtiyaç tarihi de 5 Aralık olacak şekilde zaten ekranda görülmektedir. Belki böyle bir formada, bir önceki forma, şu formada hiç ihtiyaç duyulmayabilir. Arkadaşlar bu uygulamayı şimdi program üzerinden yapmaya çalışacağız.
Programımızda tedarik zinciri yönetim modülüne yine giriyoruz. Burada üretimde bu sefer üretim kontrol modülüne gireceğiz arkadaşlar. Üretim kontrol modülünün içinde imalata sipariş açma kısmına geldik. Ve burada imalata gördüğünüz gibi sipariş açarken farklı yöntemler kullanabiliriz. Siparişi hiçbir şeye bağlı olmaksızın sadece stok koduna bakarak bağlı olarak bağımsız bir şekilde imalata sipariş açmamız mümkün. Buraya tıklattığımızda bağımsız olarak stok kodunu belirterek, miktarı belirterek sipariş açabiliriz. Fakat biz uygun olanı, yani MRP'nin belirlediği ihtiyaçlardan sipariş açmayı size göstereceğiz. Onun için MRP ihtiyaçlarına bağlı olarak sipariş açacağız ve burayı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza en son çalıştırdığımız MRP prosesinin sonuçları geldi. İmalat ihtiyaçları sonuçları geldi. Biz buradan açmak istediğimizi üzerine gelip sadece onu veya toplu olarak seçerek birden fazla imalat kalemine sipariş açabiliriz. Şu anda sadece 701 gövde vana, burada gördüğünüz gibi ihtiyaç tarihi 5 Aralık, sipariş tarihi 3 Aralık olan ve 1800 adet MRP'nin belirlediği şu gördüğünüz gövde köşe vanaya sipariş açalım. Bunu üstündeyken sipariş aç butonunu tıklayabilirsiniz veya üzerine iki kere de tık. Sipariş aç dedik. Şimdi gövde köşe vana geldi. Burada tabii ki sipariş tarihi de siparişin açılması daha uygundur. 03 Aralık yapalım. Yani gerektiği zaman tarihte uygun olan tarihinde açtığımızı varsayıyoruz. Şimdi bu siparişi tamamen kaydetmeden önce arkadaşlar yapılacak tabii ki kontroller var. Bunlardan en önemlisi siparişin <clears throat> yerine getirmesi için gerekli olan bileşenlerin, yani malzemelerin durumunun kontrolüdür. Öncelikle bunu biz bir kontrol edelim. Bakalım elimizde ne kadar var ve buna yetecek mi? Şu anda bakiyemiz pirinç çubuktan 500 kilo, 9.6 kilo da krom malzememiz var arkadaşlar. Biz bu imalat siparişinde ne kadar acaba gerekli? Bakın burada yazıyor. Şu anda diyor ki 360 kilo gerekecek. Pirinç çubuktan 3.6 kilo da krom nikel malzemesinden gerekecek. Dolayısıyla şu anda stok durumumuz müsait. Yani stok malzeme kullanabilirimiz açısından bir problem yok. Dolayısıyla biz bu siparişin açılmasına devam etme şansına sahibiz arkadaşlar. Buradan devam et diyebiliyoruz. Yani burada onay veriyoruz. Eğer malzeme yok ise elimizde olmasaydı yine devam et diyebilir idik. Tabi bu durumda malzeme açığı, malzeme eksikliği söz konusu olacaktı. Ve bu eksikliğin tamamlanacağını umarak biz yine de devam et diyebilirdik. Şu anda malzeme kullanabilirliği konusunda bir problem yok ve devam et diyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra bu kullanabilirliği gerçekleştirdikten sonra burada ikinci bir kontrolde kapasite kullanabilirliği, kapasite kontrolü de yapılabilirdik arkadaşlar. Şimdi sadece malzeme kullanabilirliğini gösterdik. Bunu kaydet dediğimizde siparişi açmış olacağız ve bir sipariş numarası verecek sistem bize. Evet, şu anda 9 numaralı bir sipariş numarası verdi ve siparişimiz açılmış oldu. Tamam diyoruz ve bu şekilde siparişimizi açmış oluyoruz. Bize şunu da söylüyor. Diyor ki bu imalat kaleminin operasyonları şu şekilde yapılacaktır. Bunu sistemde bu şekilde kaydetmiştiniz diyor daha önceden. Evet, böyle kaydetmiştik. Bunda diyor bir değişiklik yapmak istiyor musunuz? Yani bu iş akışında bir değişiklik yapmak istiyor musunuz? Yani herhangi bir tezgah ile oynamak istiyor musunuz? Mesela şurayı tıklattığınızda bu gördüğünüz presin yerine başka bir presi seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi arıza olabilir ilgili preste. Onu seçebilirsiniz. Biz öyle bir şey yapmak istemediğimiz için bu değişikliği yerine getirmeyelim. Bir diğer hususta sistem şunu diyor. Bu parçanın operasyonu sırasında 1 numara operasyonda pirinç çubuk 22 mm, 4 numara operasyonda krom kaplama malzemesi tüketilecek. Birim miktarları da bu diyor. Bunu da diyor ben ürün ağacından getirdim diyor. Bunu da onaylıyorsan devam et diyor. Eğer bunda da bir değişiklik yapmak istiyorsak arkadaşlar, yani ilgili malzeme elimizde olmayıp alternatif bir malzemeyi de burada kullanabilir. Bunu da buradan seçebilirdik. Biz yine böyle bir değişiklik yapmak istemediğimiz için buraya da geçelim. Ve sistemde mevcut ürün ağacı ve iş akışı bilgilerinin ile bu iş emrinin imalat siparişini gerçekleştireceğini onaylıyoruz ve tamam deyip imalat siparişi bu şekilde açılmış oluyor arkadaşlar. Biraz önce biliyorsunuz bir form göstermiştim. İsterseniz form olarak da bunu yazdırıp gönderebilirsiniz. Üretim kontroldeki bu açtığımız imalat siparişlerinin kontrol edelim. Bakın burada açık siparişlerde şu anda şurada gördüğünüz gibi açıldı. Sipariş tarihi 3 Aralık, ihtiyaç tarihi 5 Aralık, 701 stok kodlu gövde vanasına, gövde köşe vanasına 1800 adet sipariş açtık ve bu ekrana geldi. Bu tabii ki ilgili departmanın önüne düşecektir ve de operasyonun gerçekleşmesi sağlanacaktır. Bunu yine de bir form ile göndermek istersek arkadaşlar, üzerindeyken Yazdır butonuna basarak bir form düzenleyebiliriz. Biraz önce slaytta gösterdiğim formu burada bakın çıktı. Bu formda gördüğünüz gibi sipariş numarası 9, 3 Aralık'ta açılmış, 5 Aralık'ta isteniyor. 1800 adet sipariş açılmış. Şu malzemeler kullanılacak ilgili operasyonlarda diye. Bu formla da atölyelerinize formla imalat siparişini takip edecek şekilde böyle bir form göndermeniz mümkün arkadaşlar. Bu örnek bir formdur. Daha önce de belirttiğimiz gibi. İmalat siparişinin açılması bu şekilde oluyor ve şu anda gördüğünüz gibi sistemimizde imalat siparişi açılmış durumda bekliyor. Bundan sonraki aşamada ne yapılacak? Slaytımıza geri dönelim. <clears throat> Bundan sonraki aşamada imalat siparişlerinin malzemelerinin depodan çekilmesi aşaması var. Depodan üretime transfer yapılacak malzemeler. Bunun için de şöyle bir yol izliyoruz arkadaşlar. Yine 701 gövde için örneğimizi verelim. Biliyorsunuz 701 gövdenin iki tane bileşeni vardı. Bunlardan bir tanesi 22 mm pirinç çubuk, bir diğeri de krom kaplama malzemesiydi. Biz ne yaptık? İmalat siparişi açtık. Üretime 1800 adet biraz önce gördüğünüz gibi imalat siparişi açtık. Şimdi ne olacak? Şimdi bu iki tane malzemenin depodan üretime gönderilmesi gerekiyor. Sistemde bunu otomatik olarak şu şekilde yapılmasını sağlayabiliriz. Önce bir hesap yapalım. Hesabımız şu. Şu 1800 adeti şuradan alalım ve bir biriminde, şu gövdenin bir biriminde biliyorsunuz 0,2 kilogram pirinç çubuk kullanılıyordu. Bizim imalat siparişimiz 1800'dü. Bunu 1800'de 0,2 çarpı 1800 yani 360 kilogram pirinç çubuk gereklidir. Bu imalat siparişinin gerçekleşmesi için. Aynı şekilde krom kaplama malzemesi 2 gram kullanılıyordu. 1800 tanesi için 3,6 kilo kullanılır. Bu 1800'de tabii ki bu buradan aldık. Bununla çarptık. Demek ki bizim depodan 360 kilo pirinç çubuk, 3,6 kilo da krom kaplama malzemesini talep etmemiz gerekiyor. Ve öyle bir sistem geliştirmemiz gerekiyor. Bu bilginin depoya gitmesi gerekiyor. Daha sonra ilgili kişi depoya gittiğinde bu ilgili kişiye otomatik olarak sistem tarafından böyle bir talep gerçekleştirildiği için bu malzemeler verilmeli. Bu imalat siparişinin gerçekleşmesi amacıyla bu malzemeler verilmelidir ve üretime de bu malzemelerin transferi sağlanmalıdır. Şimdi bu işlemi program üzerinden gerçekleştirmeye çalışalım arkadaşlar.
Bunun için bu sefer stok kontrol modülündeki stok transfer kısmına gideceğiz. Toplu transferler. Bunu buradan yapıyorduk. Biliyorsunuz daha önce göstermiştik. Şimdi fakat burada imalat siparişlerine bağlı olarak transfer yapacağız. Yani malzeme çekeceğiz. İmalat siparişlerine bağlı olarak bize soruyor. Hangi imalat siparişinin malzemelerini çekmek istiyorsun diye. Biz de şu anda zaten mevcut bir tek 701 stok kodlu gövde köşe vana gövdesinin 1800 adet siparişi var. İşte diyoruz ki bu siparişin malzemelerini çekmek istiyoruz. Depodan üretime transferini sağlamak istiyoruz diyoruz. Ve geliyoruz arkadaşlar, bunun ilgili üretim siparişini tıklıyoruz. Ve bu üretim siparişinin malzemelerini getirmesini sağlıyoruz. Evet, getirdi. Bakın kendisi hesabı otomatik yaptı. Dedi ki 360 kilo pirinç çubuk, 3.6 kilo da krom malzemesini göndermen gerekiyor dedi. Bunları biz seçerek aktaralım transfer kısmına. Transfer kısmında da bize hangi depodan çıkış yaptığımızı, işte satın alma depodan çıkıyoruz. Atölyeye gönderiyoruz. Ve bunları tümünü kaydet dediğimizde bu malzemeler üretime bu şekilde arkadaşlar transfer olmuş oldular. 360 kilo pirinç çubuk ile 3.6 kilo. Bunları da stok durumundan ilgili stok kalemlerini görebiliriz. Mesela pirinç çubuk için bakalım. 003 kodlu pirinç çubuğun stok durumuna bakarsak şu anda gördüğünüz gibi 360 kilosu, elimizdeki 500 kilonun 360 kilosu gördüğünüz gibi atölyeye çekildi veya transfer oldu. 140 kilo kaldı. Aynı şekilde arkadaşlar <clears throat> krom kaplama malzemesine de bakarsak krom kaplama malzemesinin de 3.6 kilosu şu anda üretime çekildi ve 6 kilo da satın alma depoda kaldı. Ve biz bu transfer işlemini de bu şekilde, yani malzeme çekim işlemini de bu şekilde gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada üretimin girişini, yani operasyonların tamamlanmasını sağlamamız gerekiyor. Operasyonlar tamamlanırken oluşacak malzeme hareketlerinden de bahsetmek istiyoruz. Biz biliyorsunuz gövdenin operasyonlarını tamamlayacağız. Gövdenin operasyonlarını tamamlamak demek, Ve son operasyonunu tamamladığımızda gövdenin en son operasyonu tamamlandığında, ki biz gövdeye bileşen grubu olarak nitelendirmiştik. Yani yarı mamul. Bunun girişi olur depoya arkadaşlar. Stoklara girişi olur. Bununla birlikte gövdenin operasyonları gerçekleşirken ilgili operasyonlarda bileşenlerinin çıkışı gerçekleştirilir. Depodan çıkışı otomatik olarak gerçekleşir. Mesela biliyorsunuz bu bileşenlerden bir tanesi pirinç idi ve bir numaralı operasyonda, ikinci bileşenimiz de krom kaplama malzemesiydi. Şimdi bunu görmeye çalışalım ve üretim girişlerini de gerçekleştirelim arkadaşlar. Üretim girişlerini yine üretim modülünün içinden gerçekleştireceğiz. Üretim modülünün üretim kontrolde bu sefer üretim yani imalat girişleri yapacağız. Yani operasyon tamamlamasını yapacağız. Bunun için ilgili kısmı tıklatıyoruz ve karşımıza imalat girişlerinin yapıldığı ekran geliyor. Biz tabii ki buradan açık siparişleri, açık imalat siparişlerinden seçeceğiz. Şu anda bakın sistemimizde mevcut 701 stok kodu ile 9 numaralı siparişti biliyorsunuz. Açılmış bir imalat siparişi var ve 1800 adet şu anda bu açık. Bizim yapmak istediğimiz şey ve bakın burada aşağıda da operasyonların durumu gözüküyor. Şu anda hiçbir operasyonu yapılmamış ve bir numaralı operasyonun gerçekleşmesi için 1800 adet bekliyor. Ve diğer operasyonlarda hiç gerçekleşmemiş gördüğünüz gibi. Yapacağımız iş şu arkadaşlar. Üzerine geliyoruz. Açık imalat siparişinin iki kere tıkladığımızda operasyon tamamlama ekranı geliyor. Burada tabii ki biz imalat siparişinin üretim girişini operasyonel bazda yapmamız gerekiyor ve sırayla yapmamız gerekiyor. Yani bir numaralı operasyon tamamlamadan 2'yi veya 3'ü giremeyiz. Bunların sırasıyla gerçekleşmesi gerekir. Biz de dolayısıyla öncelikle gidiyoruz. Bir numaralı operasyonu tamamlıyoruz. Üzerine tıklattığımızda bilgi buraya geldi. Otomatik olarak bize soruyor. Diyor ki 1800 tane tamamlandı bilgisi geldi. Bunu diyor kabul ediyorsak eğer, bakın diğer bilgiler de var. Nerede tamamlandı, hangi operasyon, hangi tezgahta tamamlandı. Bakın şurada işlem yeri otomatik testere tezgahında tamamlandı. Bu sistemden çekiyor bu bilgileri. Ve bunun tamamlandığını kabul ediyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz arkadaşlar. İşte tam bu kaydetme sırasında biliyorsunuz ki bir numaralı operasyon gerçekleştiğinde pirinç çubuğu tüketecekti bu sistem. Öyle yaptı zaten ve diyor ki ben şu anda diyor pirinç çubuğu tüketiyorum diyor ve 360 kilo diyor pirinç çubuğu tüketiyorum diyor.
Buna bir itirazımız varsa bunu da burada düzeltin diye bize karşımıza çıkıyor. Siz bana baştan pirinç çubuk, yani 003 kodlu pirinç çubuğu tüketeceğini söylemiştiniz. Hatta imalat siparişi açarken bunu onaylamıştınız. Buna rağmen bir değişiklik varsa yine de değiştirebilirsiniz diyor. Yani operasyonda başka bir stok kodu da kullanmış olabilirsiniz diyor. Buraya getirip bunu da arkadaşlar operasyonu tam tamamlama anında değiştirme şansına sahipsiniz. Fakat biz sistemdeki malzemeyi kullandık. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Dolayısıyla ve şu anda bu tüketimle ilgili bir problem de yok burada. Yani eksiye düşmesi, pirinç çubuğun negatife düşme durumu da söz konusu değil. Eğer öyle bir şey olsaydı bunun üstü kırmızı bir bant gelecekti. Böyle bir şey de yok. Ve biz de bunu onaylıyoruz ve operasyonu tamamlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi operasyon tamamlanınca bakın 1800 adet tamamlandı kısmına geldi. Ve bu 1800 adet bir sonraki operasyonun bekleyenine gitti. Yani şurada gördüğünüz sıcak metal pres operasyonuna gitti. Ve bu operasyon tamamlanmak üzere bekliyor. Ve bunları da hızlı bir şekilde bu operasyonları teker teker üstünü tıklayarak tamamlayabiliriz. Kaydet dediğimizde tamamlıyor. Üçüncü operasyonu da tamamladık. Şimdi geldik dördüncü operasyona. Dördüncü operasyonda bildiğiniz gibi bir malzeme var tüketilen. O da krom kaplama malzemesi, kaplama işlemi. Bunu da tıklatıyorum. Buna da kaydet dediğimde bu sefer kaplama malzemesini tükettiğini söyleyecek. Bakalım yapacak mı? Evet, kaydet dedik. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer 3,6 kilo krom kaplama malzemesini tüketmekte olduğunu bize söyledi. Bu bilginin de eğer doğruluğunu onaylıyorsanız tamam butonuna basacaksınız. Eğer farklı bir malzeme kullanmışsanız o zaman malzemeyi buradan değiştirme şansına sahipsiniz. Biz tamam butonuna basıp tüm operasyonları tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gövde köşe vanasının son operasyonunda 1800 tane tamamlandı ve dolayısıyla bunun stoğuna 1800 adet daha ilave edildi. 200 tane de önceden vardı stoklarımızda, tamamlamıştık. Bakalım kaç tane olmuş. Şuradan ilgili butona basarak görelim. Evet, 2000 oldu. 1800, 200 de daha önceki bir açık imalat siparişimiz vardı. MRP prosesini çalıştırırken hatırlarsanız onu da tamamladığımız için şu anda gördüğünüz gibi 200 tane, 2000 tane krom kaplama malzemesi stoğa girmiş oldu. Slayta geri döndüğümüzde bakın burada bileşen grubu denen gövdedir.
Gövdedir. Gövdeden 1800 adet girdik. 200 daha vardı. 2000 adet oldu. Çıkanlar ise şu bileşenlerdir. Ve bu bileşenlerin birini 360 kilo, birini de 3.6 kilo olarak tükettik biliyorsunuz. <clears throat> Dolayısıyla ilgili stok kalemleri de eğer bakarsak stok kartlarından baktığımızda ilgili stok kalemlerinin de, yani pirinç çubuğun, biliyorsunuz pirinç çubuk atölyede 003 kodlu pirinç çubuk atölyede vardı ve şu anda bakın tükendi, 0 kaldı. Onu da operasyonu gerçekleştirdiğimizde tüketmiş olduk. Yani mal hareketlerinde, malzeme hareketlerinde bu şekilde göstermiş olalım. Krom kaplama malzemesinde biliyorsunuz atölyeye çekmiştik. Ona bakalım ne olmuş. Gördüğünüz gibi o da sıfıra düşmüş. Onu da tüketmiş olduk arkadaşlar. Ve üretim girişinin gerçekleşmesi sırasında malzeme hareketleri de bu şekilde gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Bu uygulamanın da bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler diliyorum arkadaşlar.